Merhaba konsolum takipçileri. Haberler kötü. Team of the Year etkinliği bitti ama ben de bitti. Arkadaşlar yani bir tane mavi çıkarmak için, bir Messi, bir Ronaldo, bir Suarez çıkarmak için bütün takımımı sattım. Elimdeki bütün oyuncuları sattım. Onun yerinde, onun yanında uzun zamandır biriktirdiğim paramı harcadım. O da çöp oldu. Hiçbir şey, yani hiçbir mavi kart çıkaramadı. Buradan EA Sports'a sesleniyorum. Şimdi tabii bir şeyler çıktı yani. Walkout'lar çıktı. 89'luk, 88'lik oyuncular çıktı. Bazılarını video koydum, bazılarını henüz video koymadım. Yakında Team of the Year etkinliği sırasında çıkmış bütün oyuncular diye bir videoda koyacağım. İdaretenlik bir takım kurdum. <sighs> Division 2'deyim. Division 2'deyim. Şu an 3 puanım var. Hedef tekrardan Division 1'e çıkıp hafta sonu ligine katılma hakkı almak istiyorum. Hiç uğraşmadan, o elemeleri geçmeden. Zaten Division oynamayı sevdiğimi de biliyorsunuz. Şu an hani kadrom komple İngiltere'ye döndü. Peter Cech'i görüyorsunuz kalede. O da paketlerden çıkmıştı. Bu Gray ve Olivier Giroud da paketlerden çıkmıştı. De Bruyne de aynı şekilde. Şöyle bir kadro kurdum. Komple İngiliz. Formasyonu da değiştirdim. Bakalım neler olacak, merak ediyorum. Eğer hani bu kadro şu an idaretenlik. Elimde daha iyi oyuncular var farklı liglerden. Onlarla da belki bazılarını satıp yeni bir kadro kurabilirim. Çünkü eski kadromdan hani gördüğünüz işte Bailly var, Smalling var, Walker var, Kante var. Yani çok en ucuz oyuncular kaldı. Geri kalan o Toure'ler, Agüero'lar <laughs> hepsi sattım. Hepsini sattım. Şu an ve Agüero'yu falan almam imkansız. O kadar çok param olmayacak. Yedeklerimi görüyorsunuz. Şu an Fabregas var, Mesut Özil var ve Aubameyang var. Yedeklerim de sağlam. Neyse hadi bir ilk maçımıza başlayalım. Neler olacak görelim. Evet, rakip geldi. İngiltere kadrosu bayağı da hücumsal. Orta sahanın ortasında 3 tane, bir tane forvet oynatmış adam. Yanındakiler de ofansif orta saha. Coutinho ve Cazorla. Hemen ortalarında Sturridge var. Yani bu adamdan baskı yersem benim tokat manyağı yapar ama topu iyi tutabilirsem de çok rahat bir maç olacak benim için.
Use that great word momentum.
Formalar da biraz karışacak gibi. Kante.
Rose, Kante yapma. Takımla ilgili bir korkum var. O da 3 tane Team of the Week oyuncusunun bulunması. Şu an biraz paslaşmalar beni korkutuyor.
Starts in goal.
Çünkü gayet gayet kötü.
Bailly at the back. Adam Lallana plays with Kevin De Bruyne in central midfield, and it's rounded off with these two strikers.
Şimdi bu formasyon benim eskiden favori formasyonlarımdandı.
Good defending.
Bak bak, bu paslar çok tehlikeli abi.
Good position here.
Momentum çağrısı. Şu L2 ile top saklama olayında gerçekten inanılmaz abartmışlar. Hani bazı oyunculardan top kapılmıyor. Gray önüne aldı. 81'lik hızlı adamım. Gray, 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 Gray. Gol be. Gol be. Adamsın lan Gray. İlk şutta golü buldum. İlginç. Böyle şeyler beni bulmazdı. İlginç. Şaşırdım. Güzel oldu. Güzel başlangıç oldu. Beklemiyordum. Bu kadar çabuk gol atmayı beklemiyordum. Gray. Gray yine aldı. Gray. Al onu. Al çocuğum.
Santi Cazorla.
Lallana.
Poor touch and
Gray. Olivier Giroud. Kante. Ama Kante ne yapıyorsun? O kaçar mı çocuk?
the week pass getting through.
Allah aşkına şu pasa bakın. Abi böyle bir pas var mı ya? Yemin ediyorum oraya atmamıştım. Yani gollük pas verdi. Smalling'in yaptığına bak. Defansta ne oluyor böyle? Aldı at dedi. Gerçekten aldı at dedi gerçekten. Gerçekten aldı at dedi ama. Yok artık. Yok artık. Abi çıkmıyor. Gerçekten saçma. Gerçekten skandal olaylar. At şu topu Smalling. Sana güvenmiyorum ya.
Adam Lallana. Kante.
Gray ile yine buluşturdum topu. Bu sefer artık Koscielny uyandı oradan. Gray'in ne kadar büyük bir tehlike olduğunu.
Really strong tackle, and the ball's gone out for a throw. To the attack now.
Bellerin. Bellerin de tehlikeli he. At gibi koşuyor.
Ball's gone out now.
Offside yok. Oynat dedi.
They can get the ball.
Aa, varmış lan offside. Bir an heyecanlandım bak, bedavadan 2-0 öne geçecektim. Kevin De Bruyne kaptık. Tehlikeli nokta.
This attack moving nice to it.
Giroud. Giroud Allah seni kahretmesin. Ayağının kontrolü nerede? Ayağının ayarı nerede?
It's a good way to
Schneiderlin.
Shoots!
Abi o nasıl şut? Kevin.
Ball is his.
Şu an orta sahada kalabalık olmanın avantajını yaşıyorum. Gray. Gray.
Here. Santi Cazorla. Coutinho. Here's Martial. Daniel Sturridge.
Al işte golü yedirdim. Vardy. Vardy. Sonunda golü yedik. Tam tahmin ettiğim gibi golü yedik. Gerçekten <laughs> gerçekten bunun geleceği çok belliydi ama ilk yarıyı keşke ilk yarıyı atlatabilseydim. Atlatamadım. Çok kötü şeyler oluyor ya. Utanç verici bir futbol oynuyorum şu an. Ama oyun oynatmıyor gerçekten.
Ha şimdi Fabregas'ı alacağım. Schneiderlin'in yerine. Kante'yi şöyle defansif olarak çekeyim. Giroud'un yerine de Aubameyang'ı koyacağım. Hücum moduna geçeceğim ve takım presini aktif hale getireceğim. Yoksa böyle olmaz. Yani biraz bir şeyler değişmesi lazım. Kıramadık ya. Şu momentumun şeysini kıramadık. Kante. O 3'e 2.
Good.
Ama bu nedir ya? Coutinho arkadan gelip top topluyor. Coutinho bunu yapsa 700 milyon dolar eder ya.
Made the challenge well.
Rose.
They try to get
Abi ayıptır ama ya. Ayıptır ya. Ulan bu ne ya? Bu ne arkadaş? Ayıptır. Şu pozisyondan bak nereden nereye geldik.
Shots on!
Hala da önüne düşüyor top.
That looked promising, but he's been stopped.
Her topu ayak sokuyorlar. İnanılmaz. Gerçekten korkunç şeyler oluyor.
This is game, isn't it? Intercepting. Trying to switch on the attacking power in this situation.
Lan koş. Koş. Ya yani bir takıma şike yaptırsan anca bu kadar olur ya. Yuh abi şok ya. Ne vursam ne de ne ileri doğru ne atsam abi oyuncularından dönüyor. Şaka mı bu? Kevin De Bruyne. Oha be abi. <laughs>
Could have been damaged by that. Fabregas' pass is cut out.
Ulan top kapıyoruz hala adamın ayaklarında ya. Böyle bir saçmalık var mı abi? Yok artık bak hadi golü yedirt. Ha gayret, ha gayret. Gerçekten saçmalık, korkunç. Yani şunları gördükçe diyorsunuz ki paket niye açıyoruz abi?
Touch there.
Yani burada Messi olsa ne olacak? Suarez olsa ne olacak? Oynayamıyorum. Alın kol burada. Her şeyi yapıyorum, oynayamıyorum.
This, but at the end of
Ve çok marifetmiş gibi adam gösteriyor ama bilmiyor ki, farkında değil ya da momentum onu aldı alt diyor.
It is a free kick. Just over quarter of an hour left.
Lallana.
My watch.
Mesut Özil.
It's Mesut Özil now in a dangerous area.
Ulan şu bak 89'luk 88'lik adamlar pas atamıyor. Bir tane Kante top indirmedi arkadaş.
Went in.
Güzel yerde topu kaptık.
Mesut Özil.
Aubameyang.
Gray.
Aubameyang. Ulan 40 yılın başı bir pozisyona girdik. Onunla da kaleci çıkardı.
Not for a corner.
Danny Rose. Kante.
Shots on.
Şut. Mandanda.
He might be through. That's a nice bit of skill, but
Penaltı. <laughs> Penaltı. Tam olması gereken şey oldu. Tam olması gereken şey oldu ama evet bu penaltı kesinlikle benim hatam. Bunu kabul ediyorum ama zaten golü yiyeceğim diye tahmin ediyordum. Güzel de bir Panenka penaltısı yedik.
We've got a penalty. The opposition using the wider areas here.
Aubameyang'ı kestiler, bitirdiler. Abi Aubameyang'ın ayağı yok mu? Koşmuyor mu bu adam?
Good play. They've lost the ball now. He's tried to lash it
Ya oraya mı attın? Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Allah aşkına ya.
Such quality in the build-up. A brilliant finish. A wonderful goal. Three of the best. It's
Ya bu kadar paket aç. Sonunda karşılığı bu olsun. Neyse bu maçtan çıkıyorum. Bakalım tekrar aynı kadroyla tekrar oynayacağım. Sonuç ne olacak? Gene aynı şey olursa bir daha asla bu kadroyu açmayacağım. Rakip geldi. İdareten kadro kurayım dedim, beni kanser etti. Yani şu an bakın kadroyu görüyorsunuz. Bu kadro gayet güzel bir kadro. Yani gerçekten iyi bir kadro. Ama az önceki kadroya yenilmem gerçekten saçmalığın daniskası. Adamın orta sahası Coutinho, Sturridge ve Cazorla'dan oluşuyordu. Bu orta saha benim adamlarımla top aldırmadı. Benim dörtlü orta sahama top aldırmadı. Bu inanılmaz bir şey. Yani böyle bir şeyin olması ne taktiğe ne şeye uygun. Hiçbir şeye uygun değil. Yani momentumun daniskasını yedik. Böyle aptal aptal kadrolar mı kurmamız lazım ya da ne yapalım, paket açmayalım.
this small
Bundan sonra zaten uzun bir süre hiç paket açılım videosu gelmeyecek.
De Bruyne
Yani bu kadroyu yakacağım lan. Kaptık. Gray, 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 Gray.
Giroud!
Gol be! Olivier Giroud. Giroud'la 1-0 önde başladık. <laughs> Yine ilk şut, ilk gol. Bakalım inşallah sonumuz aynı olmaz. Ha, şimdi bir tane defansif modda oynayacağım abi. Vallahi defansif modda oynayacağım. Ya bir sürü adamsınız.
Shaqiri!
Bir sürü adamsınız. Altı pasta şıngır şıngır top çeviriyorlar ya.
Sidibe. Good place to win the ball here.
Harika paslaşmalar. Gray. Kevin De Bruyne, Courtois. İkinci kez tehlikeli geldik. Danny Rose. Kime orta? Kime?
To do better cross the
Neyse top bizde. Fabregas. Danny Rose.
All the defenders they still got the
Rose. İçeri. Courtois.
ball away there, actually, to the opposition.
Ya ona değil Allah aşkına ya.
By anticipating the pass.
Topu kapıyorum hala.
Tries the through pass.
Abi gerçekten şok edici. Gerçekten şok edici ya. Attığın pas yanlış yere gidiyor. Uzaklaştırdığın top gollük pas oluyor ve bu da geçiyor gol oluyor ya. Yapacak bir şey yok yani.
Good progress with this attack.
Fabregas. Fabregas. Abi şok edici ya. Kafayı yiyeceğim ya.
He'll say
Ne oldu? Ha, offside olmuş galiba. Bizde Kevin. Kevin hadi. Hadi. Ah be abi. Ah be abi.
nicely worked until that broke down.
Gene kaptım. Kante. Gol. Gol. Sinirimle oynuyor. Sinirimle oynuyor bu oyun. Olivier Giroud bugün bir gol bir asist yaptı daha 28. dakikada. Bailly. Bailly'nin pası Gray. Gray bakın ben de L2'ye basıyorum. Topu kaybetmiyorum. Allah'ım. 3 oldu. Yere yatırdım. Yere yatırdım. Hup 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 yere yatırdım. Giroud.
Added time.
Bailly çıkın kontraya. Durduramazsınız.
Good play. They've lost the ball now.
Allah'ım. Gray. Gray. Gray 4 olur mu? Gray arka tarafa. Lallana boş kaleye kafa vurdu. <laughs> Atamadı haliyle. Haliyle. Neyse ilk yarı istediğim gibi bitti. 3 şut. Üçünde de kaleye buldum. Golü de üçünde de buldum. Acelemiz yok. Ne yapıyorsun Kyle Walker? Kevin De Bruyne.
Away to try and find an opening.
Gray, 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 Green'in 50 tonu. Bu çocuk Green'in 50 tonu. 4 oldu. Bakın oyun sizi destekleyince her pasınız güzel gidiyor. Her şutunuz güzel gidiyor. Az önce bana adeta <laughs> sinirlerimi zıplatıyordu. Şu ansa böyleyim. Ne, ne, ne. Bakın şu an çıkacak oyundan diye tahmin ediyorum. Ve öyle oldu. Çıktı. Şu an forvetlerime bakın. İkisi de 9.6 ile oynamışlar. Kevin De Bruyne de 2 asistle yıldızlaşmış. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Ve bu kadro hakkındaki yorumlarınızı da lütfen yazın. Hani aslında fena değil kadro. Yani geçen maç inanılmaz bir momentum yemişti. Tavsiyelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Eyvallah.